This episode is brought to you by Shopify. Upgrade your business with Shopify, home of the #1 checkout on the planet. Shop Pay boosts conversions up to 50%, meaning fewer carts going abandoned and more sales going cha-ching. So if you're into growing your business, get a commerce platform that's ready to sell wherever your customers are. Visit Shopify.com to upgrade your selling today.
Sözlerini de açtım bu arada. Sözleri de var burada.
Çok anlamlı bu arada.
Ama Arapça okuyamıyoruz.
Sağdan başlayalım.
Bak bak bir de bak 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 bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Bu da of çok iyi parçadır. Bak bak ver kendini. Ver parçayı kendini. Geliyor. Bak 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 çok arkadan geliyor. Arkadan geliyor parça bak.
Of.
Oo!
Oo.
<laughs> Kalite ya.
Yani yıl 2004.
Kalite. Ben mesela şu an kendime ne yaptım biliyor musun? Bu parçayı tekrar keşfederek. Şimdi ben bu şarkı sözlerini ezberlemek zorundayım.
<chuckles>
Ve İtalyanca. İspanyolcam var. İspanyolca ezberlerim. Ama İtalyanca yok. Ama yapacağız bir şekilde. Bir şekilde bu parçayı ezberleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kendime iş yazdım. Yıl 2004. Bravo.
Yıl 2004 kötü bir AVM, LC Waikiki beyaz ışıklar.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar. Yılın en iyi podcast'ine hoş geldiniz. Evet. Böyle bir şey var bu arada. Şaka değil. Gerçekliğimi hemen hemen gösteriyorum. Ne yazıyor? Bak, yılın en iyi. Doğru mu?
Niye oldu?
Elini arkana koy şöyle.
Makyaj influencer'ı şöyle.
Evet arkadaşlar. Ben kapatıcı olarak bunu kullanıyorum.
<laughs>
Evet yani böyle bir şey oldu. Böyle bir şey yaşadık. Çok teşekkür ediyorum kendilerine de. Türk Tıp Öğrencileri Birliği'nden bize böyle bir ödül layık görülmüş. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Siz de ne dinlediğinizi bilin diye söylüyorum. Yılın en iyi podcast'ini dinliyorsunuz. Ona göre bir çeki düzen verin.
Hey, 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 hey.
Öyle herhangi bir kıyafette dinlemenizi istemem yani. Ona göre dinleyin siz de. Bir duşunuzu alın önce, abdestinizi alın. <laughs> Dinleme. <laughs> Evet tamam, bugün Reddit'le ilgili yaptığımız seriye geri döneceğiz. Çünkü bir ufak Sevgililer Günü arası vermiştik. Burada henüz Sevgililer Günü değil. Onu söyleyeyim. Biz daha orada değiliz yani. Ama bir Sevgililer Günü arası vermiş olduk. Onun devamında tekrar geri döndük. Reddit'teki kişisel gelişim başlıklarını konu aldığımız seriye devam ediyoruz. Zaten bunda son bölüm yapmaya karar verdim. Finans ve sağlık alanı ile ilgili başlıkları konuşacağız.
Komple Pandora bitiyor mu?
Pandora'nın kutusunu bitirmeye, zirvede bırakmaya karar.
<laughs>
Yılın en iyi podcast olarak bırakmaya karar verdim. Let's go.
برو برو دلم تو رو نمی‌خواد، دیگه دیگه نمی‌خوام ببینمت.
برو برو دلم جای دیگه دیگه هست، دیگه دیگه نمی‌خوام ببینمت.
Bölüm öncesinin etkisiyle tabii ki ufak bir intro değişikliğine gittik. Bu bölüme özel, merak etmeyin, heyecanlanmayın. Her zaman In Other Words'tür yoksa bilirsiniz ki. Şimdi biliyorsunuz konseptimiz Reddit'teki kişisel gelişim başlıklarını arayıp taradığım ve derlediğim bir dizi konuşmalar, bir dizi öneriler aslında. Ve bu başlıklar bir yandan da bunun açıklamasını daha önce yapmamıştım sanırım. Tek bir konu altında yazılmış olan şeyler değil bunlar. Yani defaatle, defalarca karşıma çıkan ve farklı insanlar tarafından farklı cümlelerle ya da farklı yaklaşım tarzlarıyla da söylenmiş olan şeyleri derlemiş oldum. Yani bunlar aslında Reddit'in gerçek anlamda en kalifiye önerileri kendi alanlarındaki. Sağlıkla başlayalım. En çok karşıma çıkan tabii ki şey oldu, uykuyla ilgili bazı öneriler oldu, takdir edersiniz ki. Ve bizim uykuyla ilgili serimiz var. Bir uyku <laughs> serimiz var zaten. Uykunun ne kadar önemli ve kıymetli olduğu ile ilgili bir anlatım vardı zaten size. Pandora'nın kutusunda yapmış olduğum, hatta ilk içeriklerden bir tanesi ya. Aynen öyle. Seha editlemişti daha o zaman. O sen portakallı vitamindin Beko. <laughs>
Tabii. <laughs>
Aynen öyle. Ben şeyi hatırlıyorum ya. O bölümde çok fazla şey de var. Ses efekti de var. Ben bölümün editli halini dinleyip böyle tek tek not almıştım işte. 3. dakika 22. saniyede şu efekti koyalım falan diye Seha'ya böyle bir mesaj attım. Seha da oturdu, hepsini tek tek yaptı. Helal olsun. Seha'ya bir alkış.
Geçen hafta bitti ya, öyle söyleyeyim ya.
<laughs> Geçen hafta taze taze bir bölümden bahsediyoruz. Bu kadar, görüşürüz.
<laughs> En iyi podcast şımarıklığı çok iyi mi?
<laughs>
Madem en iyi podcast, bu da en iyidir.
Bu kadar. <laughs> Bu kadar. Bu da en iyi.
<laughs>
Bir şey soracağım. Işıkları mı kıstık? Hep böyle miydi? Sanki benim gözüm daha çok alıyordu. Yok böyle değilse de böyle kalsın, böyle kalsın. Böyle olsun istiyorum.
En iyi podcast oğlum, böyle kalsın diyorsa böyle kalsın.
İyi diyorsanız arkadaşlar lütfen bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Böyle iyi diyorsanız böyle iyi, böyle iyi değil diyorsanız böyle iyi değil yazarak kanalımıza destek verebilirsiniz.
Ben zaten oynuyorum ki ışıkları.
Zaten oynuyormuş da ışıklarla bu arada kafasına göre. Bizi boşu boşuna işkence çektirmiş bölümlerce. Evet, birinci başlığımız uyku ile ilgili. Diyor ki günde 6-8 saat arasında uyuyun. Daha az uyumak sağlığınıza büyük zarar verebilir. Bu 3 kere karşılaştığım bir başlık ve bunun tabii ki birkaç tane alt başlığı da var. Her gün aynı saatte uyuyun ve uyanın. Bunlar aslında zaten benim uyku ile ilgili paylaştığım seride çok daha detaylı bir şekilde eğer isterseniz bulabileceğiniz içerikler. 8. bölüm değil mi? 8. bölüme tekabül ediyor. Yani 8. bölüm bir seri halinde yayınlamıştık böyle uyku ile ilgili.
Evet.
Yani 8.1, 8.2 falan diye paylaşmıştık diye hatırlıyorum.
Aynen öyle.
Bayağı geriye dönmeniz gerekiyor yani bulabilmek için ya da ararsınız. Uyku yazarsanız çıkar muhtemelen. Uyku sağlık açısından beslenme ve egzersizle eşit derecede önemlidir. Eskiden popüler bir kitap vardı mesela. Sadece aptallar günde 8 saat uyur diye. Kitabın savı şu.
Uykunun zaman kaybı olduğunu söylüyor. Ben de diyorum ki uyumaktan daha verimli ne yapıyor olabilirsin ki uyumak zaman kaybı olsun? Yani mesela Neil Bohr'san, Nikola Tesla'ysan ya da Mustafa Kemal Atatürk'sen tamam, yapacak çok fazla işin ve çok kısıtlı vaktin var. O zaman minimum uykuyla maksimum verimi çıkarmaya bakabilirsin. Kabul. Ama ertesi gün uyanıp gömleğini giyip ofise gideceksen yat uyu kardeşim. Hani gece bilmem kaça kadar reel kaydırmanın bir manası yok. Senden beklenen ekstra bir efor yok. Ama burada tabii şey de konuşmamız gerekiyor. İntikam uykusuzluğu. Ama bu bölümün konusu değil galiba o. Bu benim kurumsal hayata giydirdiğim başka bir bölümün konusu olabilir. Bir diğer başlık şu, optimum uyku sıcaklığından bahsediyor. Oda sıcaklığının biraz daha altında 16-18 derece. Yani aslında zaten bu fizyolojik olarak da bana makul geliyor. Çünkü işte nabız düşüyor. Şeyler de var ya, bilim kurgu filmlerinde insanlara böyle uzun süre uykuya sokuyorlar. İşte bir uzay yolculuğu yapılacak. 150 sene sürecek bu yolculuk. 150 yıl boyunca ne yapacak? İnsanın ömrü o kadar değil zaten. Bunları işte kapsüllere sokup uyutuyorlar. O kapsülleri de böyle soğuk hava kapsülleri falan oluyor. Oradan da düşündüğümüz zaman makul bir şey aslında uyku esnasındayken sıcaklığın düşmesi. Çünkü zaten uyku dediğin hal aslında metabolizmanın yavaşlaması ile ilgili bir şey. O yüzden ortam sıcaklığını arttırırsan nabız yükselecek, devir daimi artacak. Devir daimin artmasıyla beraber, yani kan dolaşımından bahsediyorum. Kan dolaşımının artmasıyla beraber fizyolojik süreç de hızlanacak tekrar. O da uykudan uyandıran bir faktör insanı. Uykuya hazırlık süreci uyumadan bir saat önce başlamalıdır diyor. Yani ekranlardan uzak durun, bedensel hareketleri düşürün ve stresten kaçın. Uykuya dalmak şalteri kapatmak gibi bir şey değil arkadaşlar. Bir benzetme yapacak olursak uçak indirmeye daha fazla benziyor. Yani öncesinde yapılması ve yapılmaması gereken bazı şeyler var. Ve tabii bunları bir ritüel haline getirmek de, Maslow'un köpeğini düşünün mesela, onun gibi. Beynin uykuya hazırlık sürecini hızlandırıyor. Yani mesela dişlerini fırçaladığın zaman beyin diyor ki okey tamam, yavaş yavaş uykuya gidiyoruz galiba. Onun hazırlığını yapmaya başlıyor. Bunları bir ritüel haline getirirseniz, belirli bir saatte uyumaya başlarsanız ve uyku hazırlık saatinizi de belirli bir saatte yapmaya başlarsanız bunlar çok daha programlı ve çok daha düzenli hale gelir. Düzeni sadece saate riayet etmekten değil, çünkü uykuya dalmak kolay bir şey değil. Ama işte bunun hazırlığını öncesinde yapmaya başladığınız zaman beyniniz de sizinle beraber okey uykuya gidiyoruz, o zaman ona göre hormonal salınımları ayarlayalım, nabzı düşürelim gibi ön hazırlıklarını da yapmış oluyor. Nihayetinde hepimiz alışkanlıklar canlısıyız. İnsanoğlu man of habits diyorlar ya, onu ben alışkanlıklar canlısına çevirmiş oldum. Kötü bir çeviri oldu ya, beğenmedim.
Adamı. Alışkanlıklar adamı.
Ama adamı diyemeyiz çünkü neden? Feministler biliyorsunuz. Ondan sonra götümüzde ayı bağırıyor.
Bekliyorlar.
Feministler sıkıntı yaratıyorlar bize. Biliyorsunuz ki en korktuğum şeyler öfkeli feministlerdir.
Aslında hiç umursamıyorum.
<laughs>
Bir diğer başlığımız meditasyonla ilgili. Meditasyon bir dizi sağlık faydası sağlar diye çevirmişim. Yine kötü bir çeviri olmuş ya. Çok kötü çevirmişim gerçekten. Ya meditasyonun faydasından bahsediyor esasında. Bununla ilgili de bir içerik yapmıştım. Fakat bence meditasyonla ilgili yeni bir içerik yapmanın zamanı geldi. Bunu birazcık güncelleyelim.
Kesinlikle öyle.
Son zamanlarda tekrar da popüler olmaya başladı bu olgu. İşte mindfulness'la beraber. Meditasyonu şuna benzetebiliriz. Bilgisayarın program yöneticisi var ya, CTRL Alt Del'e bastığınız zaman açılıyor. Arka planda hangi programlar çalışıyor, CPU'dan ne kadar yiyor vesaire falan diye gösteriyor. Hangi programlar yüklü ve otomatik olarak siz bilgisayarı açtığınız zaman açılıyor. Bunların hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Meditasyon dediğin şey aslında kendi beyninizin bu program yöneticisine girmek gibi bir şey. Yani hangi programlar yüklü ve onlar sürekli çalışıyor. İşlemciden ne kadar yiyor, bunları kontrol edebiliyorsunuz. Kaldı ki programların bir kısmını biz kendimiz yüklemiyoruz zaten. Bunlar yüklenmiş vaziyette. Doğuyoruz da demeyeceğim. Bunlar biz fark etmeden yükleniyor çoğu zaman çevresel faktörlerin etkisiyle. Ve bu programlar duygu, düşünce ve karar mekanizmalarımızı da etkiliyor. Bunların tesirinden çıkmak ve kontrol altına almak için işte meditasyon oldukça etkili bir sistem esasında. Bir diğer başlık doğaya maruz kalmak. Bu bizim gibi büyük şehirde yaşayan insanlar için çok aslında fark etmediğimiz ama çok önem arz eden bir şey. Bireysel anlamda bu benim üzerine oldukça sık çalıştığım bir şey. Haftaya da Sarıkamış'a gidiyorum. Gel gör. Sonra bak oğlum yazıyor işte. Doğaya maruz kalmak yazıyor. İnsanlar öneriyor. Ben inzivaya gideceğim deyince bana bir ton laf ediyorsunuz. Sağlık için abi hepsi.
Değil mi? Doğru.
Önemli.
Bize keyfine gidiyorsun diye.
Ya keyfime gitmiyorum, tamamen sağlık için. Mesela en son ne zaman nereye gittiniz?
Tatil olarak mı?
Tatil gibi değil. Doğaya maruz kaldığın tatil de olur tabii ki ama sadece işte böyle ne bileyim.
Yeşile bastın.
Heh, o ormanın içindeydin, ovadaydın, bir yaylaya gittin vesaire.
Ayağın toprağa değdi.
Şey bile olur ya bu. Belgrad Ormanı'na gitmek bile olur yani.
O kadar çok olduk gitmeyelim.
Mesela sen Beko?
Benim de bayağı oldu ya.
Yani sadece orman olarak düşünmeyin ya.
Ya orman hatırlamıyorum ya.
Doğaya ait bir şey. Doğada bir şey.
Ya deniz tatilini falan sayarsak o bile bu arada rahat hissettiriyor.
Evet, o bile çok iyi hissettiriyor. Ya burada mesela biz büyük şehirde şeye çok maruz kalıyoruz. Her şey beton sürekli, görüş mesafesi çok düşük. Yani bakabildiğin en uzak şey, birçok insanın kendi evinden görebildiği en uzak şey, gökyüzünü saymıyoruz. Karşısındaki bina, hadi bir de onun arkasındaki bina olsun. Ama işte doğada olduğun zaman tabiatın içerisinde mesela dağlar çok uzak, o mesafeye kadar görüş alanı geliştiriyorsun. Ve sürekli betona maruz kalmak aslında işte neye maruz kalırsan zihnin birazcık ona dönüşüyor esasında. Yani sürekli betona, duvara, binaya maruz kaldığımız hayat düzeninde daha katı ve sabit fikirli bir düşünce yapısı oluşturmaya başlıyoruz aslında kendi üzerimizde. Ve bu tabii ki yani zihinsel faydasının dışında başka faydaları da var. Doğaya maruz kalmanın ya da doğanın içinde olmanın. Bunları detaylı bir şekilde işlemeyelim. Bir sonraki başlığa geçeyim. Bunları başka bir bölümde konuşmuş oluruz. Kök hücreler vücudu yeniden onarır gibi bir başlık var. Evet ama ne anlama geldiğini bilmiyorum. Yani ne şimdi bu bilmiyorum. Buna bir yorumum yok açıkçası. Evet işte vücut onarımını kök hücrelerle yapıyoruz zaten de. Bununla ilgili bir yorumum yok.
Mesela bir şey daha söyle, onunla ilgili yorum yok de.
<laughs>
Burayı Eklemesek mi?
<laughs> Buraya belki de eklemeyiz, bilmiyorum yani, çok saçma.
<laughs>
Ne demek olduğunu bilmiyorum. Evet zaten hani öyle bir şey. Bir diğer başlık alkol tüketimi Alzheimer, demans, kanser gibi düşündüğümüzden çok daha fazla hastalıkla ilişkilidir diyor. Nihayetinde alkol toksik bir madde arkadaşlar ve uzun vadede kalıcı hasarlar verebiliyor. Hele ki doz aşımına maruz kaldığımızda bu etki daha da artıyor. Zaten ya sinir hücreleri recovery hızı düşük olan hücrelerden biri. Yani işte cildiniz kesildiği zaman onun hızlıca kendini onarması gibi bir şey değil. Yani hücre bir hasar gördüğünde, yani sinir hücresi bir hasar gördüğünde tamamen ölmüyor fakat sen bir şeyler unutuyor oluyorsun. Tekrar öğrenmen gerekiyor mesela. Normal olarak alkol gibi kan beyin bariyerini aşabilen bir maddenin tesiri de uzun vadede böyle etkiler gösterebilir.
Notumu aldım.
<laughs> Direkt Asya hayatı.
<laughs>
Ama mesela Beko mesela sen çok sık alkol almıyorsun ama sen tek seferde doz aşımın sayısı çok fazla.
Evet.
Sen çok alkol sık alıyorsun ya.
Evet. Ben çok sık alkol içen bir adamım. Kabul ediyorum. Yani çok sık dediğim ne? Haftada en azından bir gün işten çıktıktan sonra bir duble viskim vardır.
Keyifli.
Hafta sonunda belki hani işte birkaç bira. Benim kendi hayat düzenime göre sık diyebileceğim bir düzeyde. Eskisine göre en azından. Ama mesela çok alkol almam.
Kokteyl tercih ediyorsun.
Ya kokteyl severim. Dışarıda sosyal ortamlarda kokteyl içmeyi severim. Çünkü bira esas en sevdiğim alkol benim bira. Fakat bira ile ilgili şöyle bir problemim var. Benim mesanem çok küçük.
Ya.
Evet maalesef. Ve benim o sosyal ilişkimi etkiliyor. Ya sohbet ederken şeye maruz kalıyorum çok fazla. Daha yeni gittin ya.
<laughs>
Hani yeni yeni işe değil. Sonda bağlayalım istersen de otur sohbet edelim azıcık bir adam yani. Evet haklısın abi. Haklısın. Biranın öyle bir tesiri oluyor bende. Bir de
Sen bir de biraya bir şey yapıyorsun. Çok oynuyorsun birayla. Onun havasını çıkarmak için mi yapıyordun?
birayı tabii ben hep bardakta içerim. Birayı içerken muhakkak bardağı doldururum. Onun gazını öldürürüm. Öyle içerim. İşte öyle içtiğim için de zaten çok böyle lak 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 içebiliyorum. Eskiden mesela o gazı da içiyordum beraberinde, o beni çok rahatsız ediyordu. Sonra bira içmeyi öğrendim. Yaş kemale erince takdir edersiniz ki. O zaman biraz daha keyif alarak içmeye başladım. Eskiden çok daha keyifsizdi bira içme ritüeli benim için. O kültürü daha sonrasında kazandım. Ama bu şekilde işte bira birazcık hayatımdan uzaklaştı. Çünkü çok fazla tuvalete gitmek zorunda kalıyorum gerçekten.
Rakıda çok yoksun.
Rakıda çok yokum. Rakıda çok olmamamın sebebi birazcık şu. Rakı benim için eğlenceli bir alkol değil.
Dram biraz.
Evet, yani orada rakı içeceksem biraz tabiri caizse ya memleket kurtarmam gerekiyor ya işte orada entelektüel bir çarpışmaya girmem gerekiyor gibi bir olayı var benim için. Rakıyla mesela ben şeyi yapamıyorum işte, ne bileyim dansöz geldi, rakıları tokuştu vuruyoruz işte o Mesela babam bunu yapar. Babam da rakıyı çok seviyor. Rakıyı öyle sınırsız içer yani. Babamın işte şey hareketleri vardır böyle rakı kadehiyle. Onlar benim
Biz ne konuşuyoruz ayrıca?
Çok iyi.
o
Konunun buraya gelmesi o kadar iyi oldu ki.
Bölümü bu şu an çıkarmam mı gerekiyor?
evet, bilmiyorum.
Yok, devam devam ya buralar.
Bilmiyorum. Ya sonuçta bunlar hayatımızın gerçekleri. Ben burada size şeyi söylüyorum yani. Sağlıkla ilgili yapmanız gerekenleri söylüyorum yani.
Alkol almayından.
Ben de ya şimdi ama bir dakika ya, bir geri dönelim bak şimdi, bir geri dönelim. Uyku, bak ben uykuma çok dikkat ederim. Bunu benim çevremdeki herkes bilir. Optimum oda sıcaklığı 16-18, yani yatağımı Ninja ile paylaştığım için bu sıcaklık değerlerini birazcık geçiyor olabiliriz ama benim elimde olan bir şey değil bu. Meditasyon benim hayatımda olan bir şey. Doğaya maruz kalmak, siz biliyorsunuz.
Evet.
Kök hücreler vücudu yeniler ve onarır. Nereden bulabileceğimi bilmiyorum. <laughs> Bulsam kök hücreye de maruz bırakacağım kendimi. Birazcık alkolüm var yani. Ama işte bak buradaki bahsedilen alkol de zaten şey, tek seferde içilen yani baz miktarın fazla oluşu. Ben hep dozunda bıraktığıma eminim içtiğim alkolün. Doz aşımı esas problemmiş yani burada. Tabii bunlar hani istatistiki şeyler değil. Bunlar akademik bilgiler değil. Ama akademik bilgiler deyince tabii şöyle bir şey var. Alkol şirketleri alkolün zararsız ya da tırnak içinde sağlıklı olduğunu göstermek için araştırmaları da finanse ediyor. Böyle bir taraf da var. Bunda şaşıracak bir şey yok. Sigara şirketleri ve ilaç şirketleri de yapıyor aynı şeyleri ya da benzer şeyleri. O yüzden Google Scholar'da bulduğunuz her bilgiye de inanmamanız gerekiyor arkadaşlar. Akademinin de sahipleri var ve onlara uygun çalışmalar servis ediliyor. Zaten biliyorsunuz ki ben anarşist de bir insanım, böyle bir tarafım da var. Çilem hocam da akademiden ayrılmış. Hepsi buradan Çilem'le de sırt sırta verip neyse.
<laughs> Neyse, en iyi podcast, en iyi podcast.
En iyi podcast diye motive ediyoruz kendimizi.
<laughs>
Bir sonraki başlık egzersiz yapmamak ve sigara içmek diyabet ve kalp hastalığından daha zararlıdır. Ya biz zaten egzersiz yapacaksınız arkadaşlar. Bunun lamıcımı yok. Yani zaten 21. yüzyılda günlük insan hareketlerinde korkunç bir düşüş var. Teknolojik devrimle birlikte hayatımıza kattığımız. Bir zahmet biraz hareket ediverin ya. Yani zaten hamallığını makinelere yaptırıyoruz her şeyin. Birazcık da hareket edelim yani. Bunda abes bir şey yok. Kaldı ki insanın bedeniyle hemhal olması hakikaten de çok keyif verici bir şey. Bak mesela bu da var benim hayatımda. Azıcık alkolüm var abi. Kumarım yok. Ben Kıbrıs'a gitmiyorum senin gibi.
<laughs>
Ya.
Hadi o konuyu konuşalım.
Hadi bir de bunu konuşalım yani. Bir kere hayatımda spin çevirmişliğim yok. Dede kim tanımam. Bilmiyorum, bunlar yok benim hayatımda.
Bu arada harekette bereket.
Hareket berekettir tabii ki. Bak gidiyoruz işte şimdi Sarıkamış'a. 6 gün tam performans. Let's go. Ben aslında yoğum. Ben burada değilim. Ben şu an Sarıkamış'tayım. Benim kafam, ruhum, her şeyim Sarıkamış'ta. Hadi bakalım. Bir de şey var ya, son zamanlarda popüler oldu. Egzersiz yapmak iç organlara zarar verir diyen birkaç tane doktor türedi. Gördünüz mü bir yerlerde?
Yok, görmedim ben.
Aa, böyle böyle insanlar var. Bunlar doktor. Ben bu doktorlara buradan kocaman bir <laughs> demek istiyorum.
Oğlum yeni ödül aldın lan.
Hani bipliyorduk?
Ben...
Yok, bu doktorlara.
Ha, dur.
Hani bipliyorduk küfürleri?
Tam yine bipleriz. Ben küfür edeceğim arkadaşlar. Ben küfür eden bir adamım. Benim günlük hayat alışkanlıklarım arasında küfür vardır ama bipleyelim. Bipleriz yani. Ya siz benim küfür ettiğimi yine bilin. Ama ne küfür ettiğimi bilmeyin. Tahmin edin sadece ya. Böyle demiştir. Demiştir burada kesin. Dudaklarından öyle okuyorum.
Gibi bir noktada. Bir diğer başlık eğitim-sağlık ilişkisi. Eğitim gelir seviyesi ilişkisinden daha güçlüdür. Yani zeki insanlar sonradan telafisi zor veya imkansız sağlık sorunlarını önlemek için daha bilinçli kararlar alırlar. Yani eğitimli olan bireyler hayatlarıyla ilgili daha sağlıklı kararlar alır diyor bu başlık. Makul. Ben de bir istatistik paylaşayım o zaman bununla ilgili. Eğitim seviyesiyle birlikte cinsel ilişkide korunma da düşüşe geçiyor. Yani eğitimli insanlar kontrollü bir şekilde ürerken eğitimsiz insanlar kontrolsüzce çoğalmaya devam ediyor. Peki acaba bu dünya nüfusunun zeka ortalamasını düşürüyor mu? Yani teorik olarak düşündüğümüz zaman öyle olması gerekiyor. Bir sonraki başlığımız, akşamları akıllı telefon kullanmayı bırakmak katılımcıların %93.6'sının telefonlarını gece kapalı tutmasına neden olmuş bir araştırma. Araştırmanın sonucunu paylaşmışlar burada. Artan mutluluk, odaklanma ve genel iyilik halini sağladı diyor. Benim nefretimi biliyorsunuz ki zaten özellikle sosyal medya uygulamalarına karşı, telefon olarak burada genellemiş ama hatta isim vereyim direkt, Instagram'a karşı. TikTok'tan bile bu kadar nefret ediyor değilim, onu söyleyeyim. Ve takdir edersiniz ki bizzat kendim de yaşadığım hayatta sosyal medyada satılabilir içerikler oluşturmaya çok müsait. Yani sosyal medyaya küsüm çünkü hiç interaksiyon alamıyorum gibi bir motivasyonum yok. Sosyal medyadan nefret ediyorum çünkü beşeri kültürün bu şekilde. Sebebi bu. Bipleriz istersek. İstemezsek bunu bu şekilde yayınlayabiliriz. Sorun yok. Beni bozmaz. Fakat tabii ki telefon ekranlarından yansıyan ışığın beyni sürekli alarm modunda tutması da o da azaltan bir faktör. Reddit başlığında da bahsedildiği üzere aslında bahsedilen şey o. O da madalyonun öteki yüzü tabii ki. Bir diğer başlık diyor ki bitter çikolata bir süper besindir. Zihin ve beden sağlığı için faydalıdır. Bununla ilgili araştırma yapmadım açıkçası. Konuyla ilgili bir bilgim yok. Bitter çikolata da beyaz çikolata da sevmem zaten. Yerseniz de afiyet olsun ama şunu biliyorum. Kazanmak istediğiniz alışkanlıkları, günlük hayatınıza dahil etmek istediğiniz alışkanlıkları bitter çikolatayla pekiştirebilirsiniz. Çünkü bitter çikolata kalori olarak çok yüksek değil, şeker barındırmadığı için. Fakat ödül mekanizmasını tetikleyecek de bir içeriğe sahip. O yüzden günlük hayatınıza katmak istediğiniz alışkanlıkları kendinize zorlayarak uygulayıp execute ettikten sonra hemen akabinde bir bitter çikolata atarsanız ağzınıza, beyniniz yaptığınız ya da yapmanız gereken işle ödülü peş peşe koyarak paketliyor ve bir sonraki adımda yapmanız gereken şey size daha cazip gelmeye başlıyor. Peşi sıra ödül geleceğini beklediğiniz için. Bu da öyle bir bilgi deryası.
Köpek miyim lan ben?
Evet. Yani hepimiz için biraz öyle. Hepimiz için biraz öyle. Niye? Geçen gün gittik işte Hacı Başar'a, söyledin ortaya kocaman bilmem ne kebabını. Gelene kadar ağzın sulandı ama.
Pek bir farkımız yok yani. Şimdi finans tarafına baktığımız zaman da tabii ki güncel dünya belirli bir finansal düzende dönüyor. Her ne kadar küresel anlamda sallantıda olduğumuz bir erada yaşıyor olsak da. Çünkü teknolojik gelişmelerle birlikte zenginlerin zenginlikleri çok arttı ve paranın heterojenik dağılımı fakirler ve zenginler arasındaki marj gittikçe arttı. Yani bazı insanların orta ölçekli şehirler kadar büyük adası varken bazılarının başını sokacak bir kümesi dahi yok. Çünkü dünyanın kaynakları sınırlı ve biz bu kaynakları paylaşamayacak kadar kalabalık bir tür haline geldik maalesef ki. Neyse konuya dönüyorum. Bireysel finans yönetimi ile ilgili en popüler Reddit başlıkları buyursunlar. 1. Her başarılı insan para biriktirir. Tekrar ediyor. Diyor ki her başarılı insan para biriktirir. En azından %10'unu biriktirmeni öğütlüyor. Başlangıçta miktar önemli değil arkadaşlar. Önemli olan oran. Mesela 13 yaşından sonra çocuklara artık haftalık değil aylık olarak harçlık verilmesi öneriliyor uzman psikologlar tarafından. Neden? Sebebi şu. Çünkü hem tabii ki finansını daha geniş ölçekli yürütebilsin hem de parayı tutabilmeyi öğrensin diye. Nihayetinde para yine sizin paranız arkadaşlar. Biriktireceksiniz de başka birisi gelip parayı alacak değil. Yine siz harcayacaksınız. Yine istediğiniz bir şey için harcayacaksınız. Fakat bu biriktirme işi aynı zamanda parayı da değerlendirebilirseniz çok daha verimli hale geliyor. Hemen bir örnek yaratalım burada. Gerçek bir örnekten bahsediyorum. Bu bölümü hazırlarken hepsini tek tek oturdum, çalıştım ve hesapladım. Her ay 1000 liralık altın aldığınızı kabul edelim ve her yıl sonunda da kenara koyduğunuz bu miktarı %25 arttırmış olun. Yani İlk sene her ay 1000 lira kenara koyup altın alıyorsunuz. İkinci sene her ay 1250 liralık altın almaya başlıyorsunuz. Üçüncü sene 1560 lira falan diye artıyor bu şekilde. Altının son 5 senedeki güncel artışının yıllık ortalaması %65. Yani kenara koyduğunuz para bir yılda %65 oranında değerleniyor. Sizin 10 yıl boyunca kenara koyduğunuz toplam para 400 bin lirayı buluyor. Ve fakat altının değer kazanması ile birlikte bu kenara koyduğunuz 400 bin liranın değeri yaklaşık 6-6,5 milyon lira ediyor. Einstein'ın dediği gibi arkadaşlar, birleşik faiz bu dünyadaki en güzel şeylerden biri. Fakat parayı hiç tırtıklamayacaksınız. Kuralımız bu. Nasıl hesap?
Çok iyi.
Yaptın mı? Niye yapmıyorsun? Bundan sonrası için yani.
Carpe diem canım ya.
Ya 1000 lira da koyuver kardeşim ya. Ha, gittin Kıbrıs'a dedeye ne kadar para harcadın lan delikanlı gibi.
Harcadım biraz.
Ya.
<laughs>
Ya. İşte bak. Veresiye satan. Bak peşin satan. Aynen öyle. Başarılı olan her insan yatırım yapar. İkinci başlığımız bu. Bankaya yatırım yap, gayrimenkule yatırım yap, kendine yatırım yap. Nasıl yatırım yaptığın fark etmez. Büyümenin tek yolu yatırım yapmak arkadaşlar. Zamanınızı ve paranızı bir şeylere yatıracaksınız. Değer kazanacak bir şeylere yatırmanız gerekiyor. Buna sağlığında dahil tabii ki. 3. Sigortayı ihmal etme, bir felaketin seni mahvetmeyeceğinden emin olmanın sağladığı huzur ödediğin bedele değer diyor. Tabii ki geçen bölümlerde de bahsetmiştim. Bu Reddit dediğimiz site nihayetinde Amerikan kültürünün daha fazla var olduğu bir internet sitesi. Amerika'nın günlük yaşam alışkanlıkları ile ilgili bir şey bu. Bizim ülkemiz için bu ne kadar geçerli ve hani cost benefitini yapmak lazım. Türkiye'de iyi bir sağlık sigortasına sahip olmanın bedeli ucuz değil. Kaldı ki Türkiye'de bizim devletimiz sosyal bir devlet olduğu için SGK'dan da faydalanabiliyoruz. Her ne kadar devlet hastanelerinde aldığımız hizmet meh olsa da Amerika'da böyle bir şey yok. Amerika'da zaten sigorta yaptırman gerekiyor belirli bir noktada ve o sigortanın da parasını kendi cebinden ödüyorsun. Devlet sana böyle bir şey sağlamıyor. O yüzden bu örneği bilemiyorum. Kendiniz değerlendirin. 4. İş ve özel hayatta en yaygın başarısızlık nedenlerinden biri kötü mali yönetimdir. Paranı nasıl harcadığın konusunda çok titiz ol diyor. Bakın, tutumlu olmak ve cimri olmak arasında kocaman bir fark var. Tutumlu olmak gereksiz harcama yapmamak demek. Yani harcamanın gerekliliğini ne belirler biliyor musun? Fonksiyonel olması. Yani 3 tane varsa 4. çift Air Force'unu da alma be adam. 2 tane varsa 3. North Face montunu da alma. Paranı neye harcadığını bilirsen kontrol altına alması daha kolay olur. Ben ski pass'e harcıyorum mesela. Onu biliyorum. Bu sene ski pass fiyatları çok artmış.
Ne kadar olmuş?
Kartalkaya'da 2000 lira günlük. 2000 liradan başlıyor.
Günlük.
Evet.
Başlıyor mu?
Yani 2000-2200 diğer tarafta.
Pistten piste değişiyor mu?
Yok. Kartalkaya'da iki farklı tesis var. Kartal Otel'in, yani bu yanan otelin şeyi var, tesisi var. Bir de Dorukkaya'nın tesisi var. Dorukkaya'da 2200 liraydı yanlış hatırlamıyorsam günlük. Kartal'da da 2000 lira. Sağladığı şey de yani 4-5 tane T bar. Hani götün altına koyuyorsun da seni yukarı çekiyor ya.
<laughs> Herkesin düştü.
Siktire boktan nefret ediyorum ondan ya. Yani düşmekten değil ya. Mesela onda oturmuyorsun ya, dinlenmiyorsun. Onda da bir performans gösteriyorsun yukarı çıkana kadar. E ben kaymak istiyorum zaten. Pistler kısa. O yüzden o hani günlük 2000 lira vermek Kartalkaya'ya benim canım çok sıkıyor ya.
Teleferik yok mu?
Teleferik yok, telesiyej var.
Açık olan telesiyej.
Evet, Kartal tarafında 1-2 tane telesiyej var. Kısa ama. Dorukkaya tarafında da 1-2 tane var yanlış hatırlamıyorsam yine.
İşte Palandöken iyi.
Palandöken iyi. Palandöken'deki de yani Erzurumlular bana kızmazsa, sen bir Erzurumlusun. Sen bir Erzurumlu olarak seni muhatap alıyorum.
Tamam. Diğer Erzurumlar değil, sadece ben alabilirsin.
Evet. Oradaki şey kültürü benim pek hoşuma gitmiyor.
Ne
Adamına göre hizmet satmak kültürü benim pek hoşuma gitmiyor Palandöken'deki. Doğru söyleyeyim. Dinleyen varsa da artık söyledim söyleyeceğimi.
Kapanış şeyle yapalım mı? Hadi gel Erzurum'a gel. Bıra bıra bıra.
Yapalım. Ama ben Kayseriliyim. En iyi hizmeti Kayseri'de alırsınız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani en ucuz ve en kaliteli hizmeti Kayseri'de alırsınız. Sözünü de veriyorum. İşte Kayseri'de tek problem şu. Volkanik bir dağ olduğu için ağaç yetişmiyor. O yüzden iklim şartlarına çok fazla maruz kalıyor Erciyes pistleri. Yani rüzgar olduğu zaman bütün karı süpürüyor. Güneş olduğu zaman bütün dağın her tarafı güneşe maruz kalıyor. Çünkü bir şey yok. Ormanı yok. Öyle olunca kar olmadığı zaman da birazcık siktir boktan bazı durumlar oluşuyor maalesef. Uçak biletine para ayırırsanız Sarıkamış'ı öneriyorum. Burayı koymayalım çünkü Sarıkamış'ı önermeyeyim. İnsanlar bilmesin, siktir et. Ben gideyim sadece. Boş ver. Burayı koymadık. Burayı koymadık. Uludağ'a gidin oğlum. En iyi Uludağ. Birinci bölgedeki şeylerde 3,5 saat sıra beklersiniz.
<laughs>
Hadi bakalım. Arkadaşlar haftaya görüşürüz. Ben tatile gidiyorum. Bay bay.
Hadi gel Erzurum'a gel. Erzurum yaxşı güzel. Hadi gel Erzurum'a gel. Erzurum.